Bloom yedi metre tavanlı, yüksek, ferah bir yer. Her türlü kullanıma uygun. Burada yılbaşı partilerinden tutun e, yemeklere kadar, şirket yemeği, doğum günleri, e, parti, normal partiler, her türlü kullanıma uygun. Geniş bir bahçemiz var. Hem sigara içilebilir hem de e, bahar ve yaz ayları çok da güzel oluyor. Bloom'un tasarımı e, Otto grubu tarafından yapıldı. E, Shumba Production resim ve kasaların boyanmasında yardımcı oldular. E, onun haricinde e, iki bin on bir en iyi mekan tasarım ödülü aldık. Dünya mutfağı aslında bizim menümüz. E, fakat yukarıdaki spor salonundan dolayı biraz da sağlıklı yaşam e, kısmına değinmek istedik. O yüzden Fit for You menüsünü çıkardık. Fit for You menüsü e, kalori olarak düşük fakat e, besleyici yönü yüksek içerikli e, yemeklerden oluşuyor.
Bloom restorantını tercih ettiğiniz takdirde size spesiyel olarak sunabileceğimiz birkaç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Spesiyel olarak taş fırında ıspanaklı föndümüz var. Ee, taş fırında sucuklu köfteli lavaşımız var. Bol acılıdır kendileri. Bunun dışında bademli levrek salatamız ve kendi yapımımız olan eriştelerimizi tavsiye edebiliriz. Mustafa Usta, sen de ızgara somon ve ızgara tavuk göğüs. Adem Usta esmer pizza. Fit for You menümüzde bulunan esmer pizza, tahin soslu kuru domatesli salata, ızgara tavuk göğüs, bol sebze, mevsim sebzeli, haşlanmış e, ve tahıl ürünleri salatamız bulunmaktadır.